Ulan diktim bütün zamanında bu meyveleri hep.
Evet abla.
Evet, Yağmur, e, Yağmur bir hafta önce yanıma geldi.
Yağmur'un kaybolma durumu nasıl yaşandı onu da anlat.
Yani getirdim babasının yanına, İstanbul'daydı. İstanbul'dan geldikten sonra fizik hastanesinin oradan kayboldu. Yani e, orada benim akrabam yatıyor. Oradan fizik hastanesinin oradan eve çıkıyorum, eve gidiyorum diye geliyor, çıkıyor. Ondan sonra daha gelmiyor. Yani on sekiz Temmuz'dan beri şu anda yok. E, hastaneye gittik, psikolog tedavisi görüyor, ilaç kullanıyor. Yani ne diyeyim? Ya, kusura bakmayın, hani fazla da konuşamıyorum. Yani çıkmadan önce hani hiçbir şey değil, sadece anne çok bunaldım, ablam yanına gidebilir miyim dedi. Öyle gitti. Hani e, gittiğinde de eminim çünkü fizik hastanesine gittiğinde ablamın telefonundan beni aradı. Hani anneciğim ben teyzemin yanındayım diye, şey ablamın yanındayım diye. Hani o yüzden hani gitti, tamam geleceğim dedi, gelmedi. Saat onda aramaya çıktım. Ertesi günde e, kalktım. Direktmen çocuk şubeye gittim. Yani o gün bugündür de hala arıyorum.
Kayıp.
Yani e, on sekiz Temmuz'dan beri ol, e, olduğu için yani aşağı yukarı on beş yirmi gün falan oldu yani.
Ne problem vardı?
Ya aslında hiçbir şey yok, hiçbir problem yoktu. Bizimle dertleşim, yani konu söylemiyordu. Bir şey demiyordu. Ne bileyim hani anneciğim arkadaşlarıma uydum diyordu babasının yanına gittiğinde. Yani sadece oydu. Başka hiçbir şey söylemiyordu. Yani onunla hep konuşmaya çalıştım. Anne her şey düzelecek dedi. Yani inşallah düzelir. Hiçbir şey. Sadece arkadaşlarıma uydum anne. Bir daha olmayacak demişti ama maalesef. Ee, annem rahatsızlandığı için, düştüğü için e, ben de gelmek zorunda kaldım. Yani e, çocuklarla beraber geldim zaten. Hani e, o yüzden mecbur gelmek zorunda olduğum için geldim. Çünkü anneme bakmakla hükümlüyüm. Benden başka şu anda yanında hiç kimse yok. O yüzden burada şu anda buraya e, geldim. İnşallah bir an önce bulunsun. Bir an önce yanıma gelmesini isterdim.
Bana bütün her şeyini anlatmasını, yani bir arkadaş olmak isterdim. Yani inşallah bir an önce gelir. Anneciğim, bir an önce evimize gelir misin? Senden rica ediyorum. Bir an önce gelmeni istiyorum. Seni seviyorum.